Baylar beğenler, kaydıraktan kayanlar, ey cemaat merhaba. Evet arkadaşlar, bugünkü bir yeni videomuza daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, Cargo Simulator iki bin yirmi bir oynuyoruz. Yani tır oyunu. E, Facecam'i de açayım hemen sizlere. Uzun zamandır facecam'li videolar gelmiyor arkadaşlar. Neden hiç gelmiyordu da. Şu e, bunları buraya alayım arkadaşlar. Tamamdır. E, nasıl yapacaktık? Heh. Bir dakika şimdi. E, kamera açımı bir düzenleyeyim. Tamam. Böyle güzel. Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar e, bugün e, tır oyunu oynayacağız sizlerle beraber. Yeni başladım ben de. İsmimizi arkadaşlar ne koyalım? Saçma sapan LOL isimleri koyalım mı? Anne zıplatan <laughs> falan filan. Neyse. Kendi kan- kanalımızın ismini koyalım. Amigo Y T on üç Kral. Biraz kamerayı uzak yapayım. Heh, tamam. Şimdi biz e, nerede şey yapalım? Ankara mı Bitlis mi? Bence Bitlis. Benim kendi yerim. Tatvan. İşte Tatvan. Şimdi oyun sahnesine geçebiliriz. Ben direkt multiplayer açacağım arkadaşlar. Multiplayer'da oynayacağım. Tek oynamayı hiç sevmiyorum. O lan yanında birileri var. Bir dakika. Tırım nerede benim? Tırım nerede benim? Bit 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 bit. Üf üf sese bak. Şöyle arkadaşlar ee, bunu nasıl yapsam ya kamerayı? Şöyle en köşeye alayım ya. Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım bizim olduğumuz bölgede of birileri var vallah. Kamera çok kötü açıda. Tamam. Bismillah, bismillah, bismillah. Fullleyeyim arkadaşlar. Gidip yükümüzü alalım. Bu arada arkadaşlar e, tırın markası Lord'muş. Hani Ford. Telif yemesin diye. Şunu lanet olsun tırdan nefret ediyorum. Şu ilk tır var ya arkadaşlar işte.
Sağa dönün.
Ahlat ilk yol lan. Aa burası üç yol. Ahlat Ağrı'ya doğru gidiyorsa burası. Vay. Fazla gitmeyelim arkadaşlar.
Duralım. Şimdi arkadaşlar e, bu on beş tonmuş, bin dokuz yüz on beş kilometre. E, şey yapsan götürmem. Ben en çok parası olanı seçeceğim. Uzun yolculuk iyidir arkadaşlar. yüz seksen yedi, yüz altı, yüz doksan beş, yüz, üç yüz, dört yüz yetmiş bir, kırk beş, altı yüz yirmi iki, yüz bir bin T L, altı yüz otuz iki, üç yüz seksen T L. Bence bu daha iyi bana göre. Hadi alalım. altı yüz bin lira direkt geliri elde edeceğim. Sonra gidip tırı çekeceğim altıma bir tane Scania ya da ya Mercedes fazla hoşuma gitmiyor. Hop. Geri vites. Çık kamerayı. Şimdi izleyin arkadaşlar. Hop. Aldım, almadım. Tam oturdu. Tamamdır. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden. Heh, tamam. Şimdi bunu indireyim arkadaşlar. Bunu böyle ortalayayım. Daha iyi gözükür. Korna çalalım. Şimdi gidelim. Bismillah, bismillah, bismillah. Yatır baba, uçtur. Uç, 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 uç. bin dokuz yüz dokuz kilometre kadar. Bakayım en hızlı nasıl gidecek? Bir dakika, düz yol. doksanı buluyor. Tamam, anladım. doksanı geçmiyor. Şimdi nasıl yapacağız? Sağa döneceğiz. Lan kim benim gibi hızlı viraj alır lan? Evet, aldığımız virajı gördük. Benzinlik varsa duracağız arkadaşlar. Çünkü benzin yok. Dum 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 dum.
Bir oymağa vardık. Arkadaşlar bu arada bu e, tır oyununun e, yeni bölümleri gelmek gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. elli like'da yeni videom gelecek. Lan iki yüz yirmi abone. Bir dakika, e, bir şey yapayım. Bir dakika, tık tık tık. Neyse şey iki yüz yirmi e, kaç lan? iki yüz yirmi dört abone. Yani izlenmelere gel bak. Bak videoların izlenmesine bak. Vallahi kudurursun. Lan bir görüntülenme de, iki görüntülenme de, üç görüntülenme de ben lan. Oğlum beni short videolarım mı seviyor? Anlamıyorum kardeş ya. Ben uzun videolarımı da sevilmesi istiyorum. Ama daha çok short videolar izliyor. Ya kardeşim ben short videosu istemiyorum. Uzun videoları değil de kardeşim ya. Oh. Yeter baba, uç baba. Şimdi Muş'a vardık arkadaşlar. Burada olsa iki saate varmam. Abi sekiz yüz altmış sekiz kilometre evet kaldı bile. Hızlı gidiyoruz. İnşallah bu bölümde bu e, şeyi bitiririz, teslimatı. Tüt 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 tüt. Şöyle arabanın içine bakalım. Güzelmiş. Hop kardeş dur bakayım. Benzin alacağız daha. Hop kardeşim. Çek kardeşim beni çek. Şimdi arkadaşlar size bak göstereceğim. Buna böyle bastırıyoruz. Basılı tutarken şu oka tıklıyoruz. Sonra geri çekiliyoruz, tamam mı? Sonra geri geliyoruz. Zaten otomatik olacak. Bakın. Arabayı kapatalım. İnsan kendime aşık oldum ha. Ne yakışıklılık lan bu. Kendime aşık oldum. <laughs> O videoyu gören var mı arkadaşlar? Ee, keltoş bir tane çocuk var diyor kendime aşık oldum lan. Oğlum saçımı fazla kaldırdım. İndir. Fırla baba fırla fırla fırla. Markete bakalım arkadaşlar. Oğlum çeviremiyorum lan ekranı. Markete bak lan sen. Sabit duruyor. Neyse boşver. Fulle lan bunu. <gasps> Litre tutar. Litre tutar. dokuz bin dokuz yüz lira. on bin, on bin geldi. on bin, on bin. Hacı on bin. İnsanlık mı lan bu ya? Aa, arkadaşlar oyun bug'a girdi. Yoksa. Aa yok ya. Bug'a, bug'a girmedi. Bozuldu.
Bismillah bismillah bismillah. Şimdi bende kaç kilometrelik benzin var? De bakalım buraya kırmızı şortlu. Şimdi bununla çarpışacağım ha. Arkadaşlar şu an karşıda bir gelen var. Haritadan görebiliyorsunuz siz. Hadi gel çarpışalım. Gel gel. Aha geliyor geliyor geliyor. Oğlum çıktı ya. Osuruğa bak.
Düz devam edin.
Allah Allah. Şaka yapıyorsun. Oğlum ben kurallara uymam lan. Geç buradan dayı. İşte bu. İşte adam. İşte sevgi. İşte adalet. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Şimdi düz yollarda bırakacağım arkadaşlar arabayı. Tamam. Size sohbet edeceğim. Bir dakika yolu ortalayıp. Lan. E arkadaşlar keyifler nasıl? Umarım keyifleriniz iyidir, yerindedir. Ee, ben iyiyim Allah'a çok şükür. Öyle telefon bağımlısı olarak burada duruyorum. Lan sırtım kaşınıyor. Telefonu tuttum sırtım kaşımam lazım. Aa, çarpma. Ah. Arkadaşlar bu arada e, benden korku oyunu falan istemeyin. E, korkudan yapamıyorum. Ya o günün e, bebeğin yanında nedir işte o katil bebek e, nedir ya? Şu işte ne lanetli bebek. O şu lanetli bebeği oynadım. Ya ödüm bokuma girdi video sonrası ya. Kalbim küt küt atıyordu, öyle korkmuşum. Öyle görmeniz lazım. Ya arkadaşlar bana korku oyunu önermeyin ya. Vallahi ben bir daha çekmem korku oyunu. Ne güzel burada Barbie giydirmece oyunları var, şey var, onlar var. Yani bana Barbie giydirmeceyle gelin kardeş. Ulan yüreğim çıkacak lan. Sizden kalp krizi mi geçiriyorum hacı? Neyse. Bu videoyu izleyip de abone olmayanlar abone olabilir mi? Yoksa gece evde gelip baskın atarım lan. Haberin olsun kral. Arkadaşlar bu arada Sigma olmayı öğrendim. <laughs> Hemen size hareket yapayım. Düz yol, tamam mı? Şimdi arkadaşlar kaşlarınızı böyle bekliyorsunuz, tamam mı? Sonra Böyle bir hareket yapıyoruz. <laughs> Şimdi kaşları büktük. Bekle arkadaşlar, hemen yapayım. Oğlum bu kaşları çatıyor muydu yoksa büküyor muydu, ben anlamadım.
Sola dönün.
Bir dakika düz yola gireyim arkadaşlar, hemen anlatıyorum. Şuna şuna şuna. Çek otomatiğe. Ha tamam. Şimdi arkadaşlar kaşları böyle çatıyoruz. Böyle bir tanesi şöyle şey olacak şekilde, tamam mı? Sonra şu yanaklarımızı burası içe çekiyoruz. <laughs> Oğlum aynı dudağımı şöyle yapınca kuşlara benziyor lan. <laughs> Evet, video boyunca böyle devam edeceğiz. Ay. Olmuyor lan. Şimdi kuş gibi yapacağım kendimi. Şarjın anasını var ya. Ben demek kardeş. Abone olun lan. Arkadaşlar abone olun. Like atın. Yoksa gece evine gelirim. Abone olun lan. Abone olacaksın. Abone abone. Abone olacaksın kardeş. Yoksa gece evine gelirim ben seni kardeş. Şili yağıyor, şili yağıyor. Dışarıda şili yağıyor, şili yağıyor, şili yağıyor, şili yağıyor. Oğlum bu yol gitmez, bitmez, bitmez, bitmez. Evet arkadaşlar, aşkım arkada bir şarkı patlar. <laughs> Oğlum şarkımı açtım kendime. Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur. Evet arkadaşlar, tür sürerken arkada dinlenecek bir türkü açtım. Size sesi geliyordur umarım. Ulan şurada bir tane vites topu olsa şöyle atsam ha.
Arkadaşlar inşallah bilgisayarım olur da e, sizlerin sayesinde giderim bilgisayar alırım. Sonra ben ne diyorum? Bir dakika şimdi. Ben ne diyeceğim? Ha tamam tamam tamam. İşte beş yüz abone olacağız ya, para kazanma olacağım. Arkadaşlar ilk kazandığım parayla gidip bilgisayar alacağım. O parayla e, sizlere daha iyi içerikler sunacağım ve E T S falan indireceğim. Yani böyle çok güzel oyunlar gelecek size tavsiye. Abone olun. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Abone olun, abone abone. Ağlamayacağım. Erkek adam ağlamaz diyen yalan diyor. <laughs> Abone olun. Evet. Şimdi adam olma vakti. Tamam cıvıttık ya, çok cıvıttık ya. İnsan olacağım. Oğlum ben kekeme değilim. Vallahi kekeme değilim. Heyecanlanıyorum konuşurken. Vallahi heyecanlanıyorum ya. Neyse şarkının keyfini çıkarın kankiler. Oğlum e, kamerayı kapatayım mı lan? Lastik patladı. Çek yolun ortasına kardeşim benim, çek. Oğlum hangi lastik patlamış? Aa buldum. Şişir be. Pompala pompala pompala. Pompacı. Pompala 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 pompala. Evet arkadaşlar pompalıyoruz. Pompalamasyon. Yak kardeşim benim yak. Be, bedava bedava.
Tüt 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 tüt. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Ondan. Efe geliyorum umarım kardeş. Tüt tüt tüt. Tak şarja. Erkek olalım da. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Arkadaşlar şimdi size erkeklerin sevdiği beş ses söyleyeceğim. bir. Para sesi. iki. Şu şarap var ya, e, mantar sesi işte. üç. Egzoz sesi. dört. Ah sesi. dört. Ah sesi. beş neydi? Oğlum beş neydi lan? Tüt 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 tüt. Bas gaza, bas bas bas, hayçılette. Son derman derken al. Arkadaşlar abone olmayanlar varsa abone olsun, yoksa evine gelirim. Size arkadaşlar muhteşem burnumu göstereyim mi? Bakın. Güzel burnum. Gözüküyor değil mi? Burnum çok güzel. <laughs> Kıskanan kıskanın kıskanın.
Düz devam edin.
Oğlum fazla cıvıttık ya, kapat şunu. Evet arkadaşlar şimdi insan gibi konuşmak diyeyim. on sekizlik çıtır kızlar. Bakın burnuma kıskanın. Bir dakika bekle, düz yola gireyim kankiler. Geri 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 yola gir, yola gir.
Ha, on sekizlik çıtır kızlar, bakın burnuma. Kıskanın lan. Estetik burnum. <laughs> Şaka lan şaka, estetik değil. Orijinal burnum. <laughs> Bakın kıskanın kızlar, kıskanın. Gamzesi olmayanlar kıskansın.
Düz devam.
Çok şirini dermişim kardeş. Oğlum biz adamız adam. Ne şirini lan? Çocuklukta kaldı onlar kardeş. Adam olacağız adam. Adam olmayanı adam ederiz biz. Şimdi arkadaşlar bunu erkeklere demiyorum maalesef. Bunu on sekizlik çıtır kızlara diyorum. on sekizlik çıtır kızlar. Bakın. Kıskanın işte beni, kıskanın. Erkekler sizde bir konu derdim yok. Kızları kıskandırmaya çalışıyorum. Git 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 git. Oğlum ben bilgisayar istiyorum. Çıldırtmayın lan beni. Abone olun. Oğlum çok e, bu video uzayacak. Ben en iyisi videoyu burada keseyim. Ve arkadaşlar size özel bir drift gelsin. Şimdi böyle izleyin kral. Son dervan der. Çarpmadı lan. Tüt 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 tüt. Piu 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 piu. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü bir yeni videomuz daha buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Bay bay. on sekizlik çıktılar. Kıskanın lan beni. Hadi bay bay.